Ya bence olur ama Merve gelir mi onu bilmiyorum. Sen orasını bana bırakacaksın yavru kuşum. Yani ben direkt vahşi e, cazibe mi kullanacağım? Efe. Vallahi ben kendim için bir şey istemiyorum ya. Allah Allah. İnsanlık adına yapıyorum ben bütün bunları. Ben yandım, başkaları yanmasın. İyi, tamam. <laughs> Kolay gelsin. Ne işin var senin burada ya? gelip bakalım dedik yeni mekanımızın durumu ne. Eksik gedik var mı diye. Daha çok gelip gidersiniz abicim. Biz yıl sonuna kadar buradayız, bir yere de gitmeyiz. Matematiğin biraz zayıf galiba delikanlı. Beş gün süren var çıkman için. Efe ne oluyor? Sen karışma dur. Halil, bizim şu çekmecede bir sözleşmemiz var. Getir bakayım abicim onu bana. Ha pardon ya, bu arada okuma yazma var değil mi? Doğru konuş lan. Hadi abi. Bak bakalım beyefendi. Ne yazıyor burada? Sözleşme tarihi Aralık 2008. Ne zaman bitiyor? Aralık 2009. Bakayım. Ben sana ne kadar buradasın söyleyeceğim. 9 Nisan 2009. Tamı tamamına bir haftalık süren var. Ya adam gibi çıkarsın ya ben çıkarmasını bilirim. Elinden gelin ardına koyma be. ...yine görüşeceğiz. Görüşelim abicim. Biz buradayız. Bekleriz. <laughs> dükkanın yeni sahibi. Nasıl yani? Ya bizim eski... ...ev sahibi yani dükkanın sahibi... ...almış bizim dükkanı... ...bu öküze satmış... Bu da tutturmuş, villa mı ne yapacakmış, çıkın mıkın bir şeyler diyor işte ya. Benim niye haberim yok bundan? Üzülmeyin diye söylemedim, güzelim işte yani. Halledeceğim ben ya, tamam. Efeciğim nasıl halledeceksin? Yapacağız bir şeyler ya, tamam ya. Hadi sizin yurda falan gitmeyecek misiniz? Ge geç kalmıyor musunuz? Konuşma senin kızın yanında görmüşler. Ne olmuş görmüşlerse? Senden izin mi alacağım? Lan senin var ya. Şişt, gençler, ne oluyor bakayım burada? Bir şey yok abi, konuşuyoruz. Dağılın, sen de gel bakayım benimle. Abiciğim bir meselemiz var onu hallediyoruz. Ne oldu, yemedi değil mi? Ulan yedi veya ya, yemedi. Abi ne yaptın ya? Aa. Başımıza iş açılacak şimdi. Nereye gidiyoruz ya? Ah! Vallahi siz olmasaydınız hala o iğrenç şeyleri yiyorduk. Soruşturma var ya, ondandır bitsin, en eskisi gibi olsun. Nasılsın Aslı'cığım? İyiyim canım, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ne oldu, konuşabildin mi sevgilinle? Ayrıldınız mı yoksa? Ay yazık. Nasıl sana yazık? Niyeymiş o? Efe'yle konuştum da dün gece seni hiç görmemişti ondan. Ha o zaman kendine bir gözlük alsın. Ya aslında almışsın. Seni çok güzel falan sanıyor çocuk. Gözlükleri takınca yıkılır. Kızlar. Hepinizin bildiği gibi 25 yıllık meslek hayatımda ilk defa soruşturmayla karşı karşıya kaldım. Aranızdan bazıları sicilimi lekeleyebileceklerini sandılar. İftira attılar bana. Ama ne oldu? Disiplin kurulu kararını verdi, aklandım. Hazırladıkları rapor burada. Merak edenler bakabilir. Aslı, Su, Odaman. Şimdi ne yapacaksınız bakalım? Vallahi bence hemen eşyalarınızı toplamaya başlayın. Ah. Salih Bey. Daha önce de konuşmuştuk sizinle. Beni dinlemediniz. Gençleri görünce müdahale etmek istedim müdürüm. Ama öyle olmaz ki. Sizin işiniz buradaki güvenliği sağlamak. Siz daha kendinizi koruyamıyorsunuz. Başkalarını nasıl koruyacaksınız? Öyle olacağını düşünemedim. Bir anda oldu zaten. Bugünlük bu kadar yeter. İzinlisiniz. Gerek yok. Biraz sonra işin başına dönerim. Çıkabilirsiniz Salih Bey. Evinize gidip dinlenin. Tamam mı? Senin işin. Efendim? Yok bir şey efendim. Bu işler böyle. Boynuzdan büyük işlere kalkışırsanız... ...sonuçlarına da katlanacaksınız. Merak etmeyin. Eşyalarımızı hemen toparlarız. Korkmayın. Kovmayacağım sizi. Bir kereye mahsus affedeceğim. Gerçekten mi? Hı hı. Ama bir şartla. Diğerleri gibi bütün kurallara uyacaksınız. Eğer hakkınızda en ufak bir şikayet alırsam... ...kapının önünde bulursunuz kendinizi. Haberiniz olsun. Şimdi çıkabilirsiniz. Aslı... Bana Merve'yi yolla. Alo, Merve, ne haber? İyidir senden. Ee, ben deyim ya. Ee, bir şey konuşacaktım ben seninle. Dinliyorum. Ya ben e, dün gece için çok özür dilerim. Yani biraz biraz garip davrandım ya. Vallahi dert oldu sonu içime. Sorun değil. Ee, asıl ben ne diyecektim? İşin yoksa bana gelsene. Şimdi mi? Ha, yani oturduk biraz. Çay içerdik. Malum dün gece içemedik ya. Bilmem. Ben çay sevmem pek. Tamam, kahve yaparız o zaman. Portakal sıkarım, ananas var, kestane... Gerçi kestane suyu pek iyi olmuyor ama. <laughs> tamam, peki. Çıkarken ararım ben seni. Ee, tamam, görüşürüz. Bay bay. Merve hey. Ay ne yapıyorsun sen ya Beni mi gözetliyorsun Yok canım ne alakası var Ha Nimet hanım seni çağırıyor Bir dakika bir dakika Bunları ben toplamayacağım herhalde değil mi Çok üzgünüm Aslı'cım ama sen toplayacaksın Çıkacağım ben birazdan Biriyle buluşacağım da hmm, Eminim öyledir Zavallım ya Çok üzülüyorum senin bahane biliyor musun Evet kolay değil tabi. İstersen gidince arayayım seni. İnanmıyorsun ya bana. Yok arama. Sen ne yap biliyor musun? Bana oradan bir şey getir. Ha? Aa bak süper bir fikir. O zaman çenen kapanıram <laughs> Git bakalım. Ecele'ne gidiyorsun haberin yok. Salih, <laughs> Allah iyiliğini versin. Ne o gözündeki? Güneş gözü, hayatım. Güneş ışınlarından korunmak için takıyorum. Mart ayında mı? Mart, Nisan, Mayıs bundan sonra hep takacağım. Rahatlatıyor. Sen çıkarsana şunu. Yok canım. Salih kızacağım ama bak ama çıkar. Ama dur bir dakika ya. Gözüne ne oldu? Kapıya vurdum. Aa, ben buz getireyim o zaman. Koydum kızım, buzla falan olmaz. Bu doktora gitmemiz lazım. Yok canım, niye büyütüyorsun bu kadar? Yarına bir şeyim kalmaz. Salih, kavga ettin değil mi? Ama ben dedim sana. Bu yaştan sonra el alemin arkasından mı koşacaksın diye söyledim ama dinletemedim ki. Kimsenin peşinde koşmadım Şükran. Kaza ile oldu. Ben bir merhem getireyim. En azından acısını alır ha. Allah Allah, işiniz gücünüz yok mu sizin? Sıkıştırdığınız kapının önünde beni. Gidin Allah Allah. Aslında yaptıklarını biliyorsun değil mi? Gidip şikayet etmiş beni disiplin kuruluna. Biliyorum. Ama bir şey çıkmadı sonuçta. Yani sizin haklı olduğunuz anlaşıldı. Evet ama farklı olabilirdi. Onların yüzünden işsiz kalabilirdim. Herkes yerini bilecek Merveciğim. Ben yıllardır buradayım. Öyle çoluk çocuk takımıyla uğraşmayı kolay sanıyorlar. Disiplinli olur bunlar. Aklına sen aklına istini yaparsa. Neyse. Şimdi dinle beni. Aslı'yla suyu affettim. Nasıl yani? Kovmadınız mı? Hayır. Kovmakla affetmek arasında bir fark yok. Benim kim olduğumu öğreteceğim o kıza. Hem de öyle bir öğreteceğim ki. Kusura bakmayın ama söyleyeceğim. Ya bu kız geldiğinden beri gıcıyım ona. Ya, babamın karşısına kokarcı gibi çıktım onun yüzünden. Bunu asla unutmayacağım. Yani yardım edebileceğim bir şey varsa ne olursa. Ben de onun için çağırmıştım seni. Efe? Aslı'cım duyuyorsun beni değil mi? Ses kontrol. Tıs, tıs, tıs. Canım duyuyorum. Hah. İyi ki kötü bir şey söylemedim ya. Nasıl yani? Ne bileyim çalışmıyor diye direkt küfürü basabilirdim yani. Alırdın cevabı mı oturdun aşağı? Yürü başkım süpersin be. Kızlar nasıl gidiyor? Gel gel başlıyor. Aslı oradasınız değil mi? Buradayım canım. Gelmedim daha. Yok ama neredeyse gelir. Bak biz topluyoruz kızları tamam mı? Konuşmuş her şeyi hatırlıyorsun değil mi? Tamam canım merak etmeyin her şey kontrol altında ya. İyi göreceğiz bakalım.